Okulların S B S'de en yüksek puanı bunlar alıyor. Fen liseleriyle yarışıyorlar. Çok yüksek puanla geliyor. Zaten amacımız da yani biraz ifade edildi. Ne olur hiç bir şey olmazsa öğretmen olsun düşüncesinden şimdi sıyrıldık.
Evet.
En yüksek puanla gelen çocuklar eğitim fakültelerine giriyor ve Anadolu Öğretmen Liselerinde bir de sıfır virgül yirmi dört puan var, ekstra puan var. Hı hı. ODTÜ, Hacettepe, Boğaziçi gibi çok iyi eğitim gören okulların hepsini bunlar giriyor bu çocuklar. Ve bunlar, bu çocuklarımız öğretmenlik mesleğini seçiyorlar. İşte e, geçen hafta da Talip Bey gibi özel okul sahibi İstanbul'dan bana geldi. Efendim dedi, ben bu sene yirmi tane sınıf öğretmeni alacağım. Beni lütfen şeye yönlendirin dedi. Eğitim fakülteleri dekanlarına yönlendirin dedi. Anadolu Öğretmen Lisesi mezunu olup işte sınıf öğretmeni okuyan çocukları ben bitirdikten sonra burslu, şimdi burslu okutacağım ve bunları ben okullarımda çalıştırmak istiyorum. Çünkü bunlarda bir duruş var.
Artık tercih edilir oldular yani, değil mi hocam?
Tabii. Tabii. Niye? Çünkü ben geldikten sonra iki sene önce Anadolu Öğretmen Liselerine on birinci sınıfa staj koydum köylere. Şu an staj yapıyorlar. Çocuklar köyü gidip görüyorlar. Hı hı. Birincisi bu. İkincisi yüzde sekseni yatılı bunların. dört yıl yatılı okudukları için bu çocuklar beraber o ruhu alıyorlar. Meslek dersleri var. Hı hı. Müzik ve resim dersleri zorunlu oldu. Piyano çalıyorlar. Mandolin çalıyor. İki tane zorunlu ders var. Yani İngilizce'nin dışında Almanca mutlaka yabancı dil alıyorlar bu çocuklar ve böyle iyi geliyorlar. Birincisi bu. Yani biz diyoruz ki şu an zaten ben Sayın Bakan huzurunda konuşmamda da ifade ettim. Uzun vadede eğitim fakültelerine girecek mutlaka Anadolu Öğretmen Liseleri çocuklar en az yüzde elli olmalı. Hı hı. Şu an biz yüzde on altısını veriyoruz. Şu an bizim her yıl elli bin eğitim fakültesi öğrenci alıyor. elli bin. Yani yetmiş sekiz tane eğitim fakültesi elli bin öğrenci alıyor. Biz bunun ancak yüzde on altısını veriyoruz. Eğer biz yüzde elli olursa iki, yani iki okul çocuklardan bir tanesi Anadolu Öğretmen Lisesi'ne giderse birinci hedef bu.
Olabilirse evet.
İkincisi uzun vadede yüksek öğretmenlik ruhunu canlandıracak, o geride kaldı elbette ama eğitim fakültelerine bu çocukların sınavsız girmeleri tamamının ve burada bunların tamamı yatılı olup uzun vadede tabii bu. Eğitim fakülteleri arz talep dengesine göre öğretmenin kendi kaynağını kendi yetişecek bir sisteme girmez. Ama üç yüz on bin tane fazlalık var. Bunları mutlaka önce eritilmesi lazım.
Sistem içinde erimesi gerekiyor.
İkincisi ve daha güzeli, sevineceğiniz bir haber daha var çalışmalarımızda. Biz diyoruz ki bundan sonra öğretmen olacaklar. Biz kuralları çektikten sonra bir çalışma yaptık. Ham çalışma bu. İlköğretim Genel Müdürü Sayın İbrahim Er, Personel Genel Müdürü Sayın Necmettin Yalçın, ben ve Talim Terbiye Kurulu Başkanı Sayın Merdan Tufan'la bir toplantı yaptık Gazi Üniversitesi Dekanı'yla. Diyoruz ki Talipçiğim, bunlar kuralları çektikten sonra öğretmenleri dört ay göndermeyelim kura çektikleri yerlere.
Hı hı.
Bunları oryantasyona alalım.
Hı hı.
Çok güzel.
Ya dört ay bunları oryantasyona alalım. Yani çocuk birleşmiş sınıfa giriyor mesela. Şimdi Zeynep Hanım genç bir öğretmen mezun oldu gitti. Soba yakmasını bilmiyor. Biliyor musun? <laughs> Bilmiyor. Siz gittiniz işte birleştirilmiş sınıf var. Bilmiyorsun. Sistem bilmiyor. Boğaziçi'nden mezun oldunuz gittiniz bir köye.
Tabii.
O halde bunlar dört ay bir oryantasyon yapsın diyoruz. Onun bir çalışmasını yapıyoruz. Yani diksiyon alsın, sanat alsın, kültür alsın, enstrüman alsın, alanıyla ilgili çalışma yapsın. Böyle bir çalışma içerisindeyiz. Kura çektikten sonra hemen gitmesinler bunlar. Milli Eğitim Bakanı bunları sistemin içerisinde bir alsın. Üçüncüsü ve daha önemlisi, Mayıs ayında bir toplantı yapacağız. Sayın Bakan'ın başkanlığında. Gazi Eğitim Fakültesi Dekanı Sayın Mustafa Safran ve bizim bakanlıkta benim koordinemde diyoruz ki kırk tane eğitim fakültesi dekanını alalım. kırk dekan ve kırk Milli Eğitim Müdürü. Eğitim fakültesi son sınıfta okuyan, asıl sıkıntı burada. Son sınıfta okuyan çocuklar, tekrar söylüyorum, eğitim fakültesi son sınıfta, yani öğretmen adayları bir yıl doktorluk gibi intern olsunlar. Yani bir yıl bu çocuklar hiç şey git, gitsin bütün okulları gezsinler, köyü görsünler, şehri görsünler, yani bir yıl.
Başka bir öğretmenin yanında, okullarda.
Ve eğer yapabilirsek bunları sigortalı yapalım. Bu çocuklar sigortalı olsun. Böyle bir çalışma yapacağız. Olursa Milli Eğitim Bakanlığı, eğitim fakülteleri, YÖK el birliğiyle kimse kimseyi kötülemeden, karalamadan, yani birincisi öğretmen olurken bu çocuklar bir staj yapsın diyoruz.
Hı hı.
Yani o K P S S'ler konuşmamızın başında ifade dershaneler gibi olmasın. Biri staj yapsın.
Olmasın, doğru.
İki, kura çektikten sonra da dört ay
Evet hocam.
Oryantasyon.
oryantasyon yapsın. Üç, sistemin içerisindeki öğretmende performans çalışıyoruz. Ama beş yılda bir, ama üç yılda bir bu öğretmenlerin bilgisini sorgulayalım. Ceza vermeyelim bunlara.
Hı hı.
Performansına göre ödül verelim. Öbür arkadaşlar da onlara örnek olsun ama ceza ver.
Hocam ona bir daha döneceğiz.
Evet.
Ee, ben hanımefendinin Zeynep, Zeynep Hanım'ın e, öğretmenden çok memnun da kendisi.
Tamam.
Yalnız kendi öğretmenliğini de kendisi yapmış çoğu şey.
Evet.
Sanatçı olmuş.
Evet.
Sonra da dört tane kitap yazmış.
Evet.
Yazmış.
Değil mi?
Evet, doğru.
Ama e, hı hı.
Evet, sarı saçlarımı kestim. Özü söyleyelim isterseniz.
Sarı saçlarımı kestim.
Tabii ki, tabii ki. <laughs>
Ee, platonik bir aşk. Gidiyorum bu aşktan ve son çıkan kitabınız yeni çıktı.
Evet.
Ben erkek olsaydım.
Evet. E, Kasım ayında çıktı ben
Evet.
Yani erkek
erkek olsaydım.
Edebiyata.
olsaydım neyi anlatmaya çalışıyorsunuz?
Evet, işte ondan başlasın bakalım.
İlişkiler üzerine e, yazılmış bir kitap. İkili ilişkileri anlatan, e, gözlemlerimi yazdığım kitap. Ben yazar değilim. Yalnızca gözlemlerimi paylaşıyorum. E, iyi bir gözlemci olduğumu düşünüyorum. Bunları toparlayıp çeşitli hikayeler yazdım. Ayrı ayrı. Hepsi, hepsi gerçek hikayeler. Gerçek hayattan alınmış.
Peki bunu yazarken öğretmeniniz kim oldu? Yani nereden e, destek aldınız?
Bir destek almadım ama ben iyi bir okuyucuyum. Ee, çok iyi kitap okurum. Bunun da e, yazı yazmamda bana çok yardımcı olduğunu düşünüyorum. E, bu arada başka bir konuya daha değinmek istiyorum sizleri bulmuşken.
Buyurun.
Ben şanslı bir azınlık içindeyim ki sevdiğim mesleği yapıyorum. Az önce bahsettiğim gibi.
Hı hı. Bahset.
Üniversite sınavlarına giren birçok arkadaşımız e, istedikleri işleri, meslekleri yapamıyorlar ve bu da mutsuz bir toplum yaratıyor bence. Çünkü birçok insan e, kendi dilediği işi yapamıyor şu anda. Yalnızca bu sınav, öyle mi?
Ee, Zeynep Hanım, son dakika bir gelişme var. Hemen e, bağlantı kuralım, sonra devam edeceğiz.
Tabii ki.
Hanım, son bir şey size sormak istiyorum. Siz çocuğunuza öğretmen seçerken hangi kriter ararsınız?
Tabii ki tecrübesi, eğitimi ve çocukla olan diyaloglarını göz önünde bulundururum ama tabii bir anne olmadığım için henüz <laughs> çok erken bunu düşünmek için.
Çok teşekkür ediyorum. Talip Hocam, programın sonuna geldik. İsterseniz günün özetini anlatan bir cümleyi söyleyin. Ben onu tahtamıza yazayım.
Cümleyi söyleyeceğim de sonuç olarak hocam Türkiye'de üç yüz seksen bin öğretmen mi dediniz şu anda?
Özet cümlemizi.
üç yüz on bin. on bin öğretmen.
üç yüz on bin öğretmen açıktaş. Bu öğretmenler yabancı dil bilmiş olsalardı şu anda dünyanın her ülkesine gidip öğretmenlik yapabilirlerdi.
Be, ekle, şey bekliyor.
Demek ki bu öğretmenlerimizin de eğitiminde bir eksiklik var.
Yabancı dil eksikliğimiz var.
Yani yab- yabancı dili öğrenmiş olsalardı bile bu öğretmenler şu anda açıkta kalmazlardı.
Yabancı dil mutlaka.
Amerika'da gidip matematik öğretmenine ihtiyacı var. Amerika'nın, Almanya'nın, e, İngiltere'nin var. Demek ki öğretmenlerimizi Anadolu liselerinden, Anadolu öğretmen liselerinden e, yabancı dil, iki dil, bir dili bile bilseler şu anda yeterli.
En az iki dil bile. Evet.
Yine benim söylediğim konuya geldik.
Böyle yetişmiş olsalardı bu sorun büyük oranda çözülürdü.
Olması lazım.
Sonuç istiyorsunuz Nilüfer Hanım.
Evet hocam. Ne yazıyoruz?
Sonuç ne yazacağız?
Bir tek cümle.
Özet olarak Milli Eğitim
Öğretmenlerimizin e,
Eğitim şart. <laughs>
Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, e, Milli Eğitim Bakanlığı eğitimlerle ilgili, öğretmenin eğitimlerle ilgili
eğitim eğitimleri eğitimleri yetersiz.
Evet.
büyük bir çalışma içerisinde. Eğitimlerle ilgili
Bakanlık.
bakanlık çalışmalarını bakanlık önemli çalışmalar yapmaktadır.
Evet. Önemli çalışmalar yapıyor.
Tabii özeti bu.
Peki.
Bu bu devlet özeti, bir de sivil özeti yazalım oraya.
Hakikaten çok önemli çalışma.
<laughs> Devletin özeti bu.
Hah, bu bizimki
Evet, bu
Peki
çalışmalar,
bize. Bize
siz söyleyin.
biz çalışmalı.
bizimki sivilin özeti de öğretmenlerimiz maalesef
Evet hocam.
Sivil özet.
istenilen e, seviyede eğitimli değiller.
İstenilen, istenilen düzeyde
Eğitimli değiller
Evet.
ama olmalılar.
Değiller.
Değil mi hocam?
Yani
ama olmalılar.
Ama olmalılar.
Yani sadece diploma yeterli değil. Sadece,
isteğimiz bu.
Evet.
sadece diploma yeterli değil yani.
Evet. Evet. Peki efendim.
Öğretmenlerimizin burada tabii tamamını demek mümkün değil. Burada çok gayretli, gerçekten çok kendini yetiştiren öğretmenlerimiz de var ama gönül arzu ediyor ki, gönül arzu ediyor ki elbette ki bütün öğretmenlerimiz diplomanın dışında kendilerini yetiştirecek mutlaka bir gayret içerisinde olmalı.
Genel konuşuyoruz. Genel konuşuyoruz.
Ama biz de devlet olarak da onlara bu gayretleri sunmalı. İşte üniversiteler, eğitim fakültelerinden hizmet almak için böyle bir çalışma içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
İmkan meselesi.
Önümüzdeki hafta efendim yeni konu ve konuklarla eğitim platformunda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ayaklarınıza sağlık.